Pele, futbol tarihinin en ikonik isimlerinden biri. Brezilya'da ulusal bir kahraman, inanılmaz rekorların sahibi ve dünyanın dört bir yanında milyonlarca insan tarafından gelmiş geçmiş en büyük futbolcu olarak kabul ediliyor. Ama size şunu söylesem inanır mısınız? Pele aslında futbol tarihinin en abartılmış oyuncusu olabilir. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bugün sizlerle Pele'nin neden tüm zamanların en abartılmış futbolcusu olduğunu konuşacağız. Ama başlamadan önce şunu belirteyim. Bu videonun amacı Pele'ye saygısızlık etmek değil. Onun futbola ve dünyaya kattığı değer tartışılmaz. O yüzden yorumlarda linç atmadan önce videonun sonuna kadar izleyin ve öyle karar verin. Hadi başlayalım. Ne zamandır bilmiyorum ama Pele'nin tartışmasız en iyisi olduğu fikri hep bir gerçekmiş gibi kabul edildi. Adeta sorgulanmadı bile. Maradona, Messi, Ronaldo, kimden bahsederseniz bahsedin, hepsi Pele ile kıyaslanıyor. Hatta genç Cristiano Ronaldo bile Pele futbol tarihinin en iyisidir demişti. Oysa Ronaldo bin dokuz yüz seksen beş doğumlu ve Pele o tarihte sekiz yıldır emekliydi. Yani sorulması gereken soru şu: hiç izlemediğiniz bir oyuncuya nasıl gelmiş geçmiş en iyi dersiniz? Pele'nin neden abartıldığını anlamak için onun efsaneleşmesinde en büyük rolü oynayan şeyle başlayalım.
bin iki yüz seksen üç gol.
Dünyada hiçbir futbolcunun ulaşamadığı bir rakam. Ama gerçek şu ki, bu gollerin beş yüz yirmi altısı, yani neredeyse yüzde kırkı resmi maçlarda atılmadı. Dostluk maçları, gösteri karşılaşmaları, hatta Brezilya sahil güvenlik takımıyla yapılan maçlar bile bu sayıya dahil edildi. Pele'nin resmi gol sayısı yedi yüz elli yedi gol, sekiz yüz on iki maçta. Hala efsanevi bir istatistik ama o bin iki yüz seksen üç rakamı kadar şaşırtıcı değil. Ayrıca Pele'nin oynadığı dönemde futbolun seviyesi bugünkü gibi değildi. Savunma anlayışı, fiziksel tempo, taktiksel disiplin hepsi çok daha basitti. Pele'nin attığı birçok golün olduğu maçlara bakın, skorlar şöyle: on bir sıfır, on sıfır, on bir bir ve bu gollerin çoğu Juventus, Nacional gibi bildiğimiz dev kulüpler değil. Brezilya'da aynı isimde olan küçük takımlara karşı atıldı. Pele'nin FIFA Dünya Kupası performansları da aslında anlatıldığı kadar mucizevi değil. Evet, üç kez Dünya Kupası kazandı ama detaylara bakalım. bin dokuz yüz elli sekiz, Brezilya'nın kazandığı turnuvada turnuvanın oyuncusu Pele değil, Didi'ydi. bin dokuz yüz altmış iki, Pele sakatlandı, doğru düzgün oynamadı. Takımı şampiyon yapan isim Garrincha'ydı.
bin dokuz yüz yetmiş. Evet, Pele oynadı ama Brezilya'nın en golcü ismi Jairzinho'ydu. yedi gol. Yani Pele'nin üç Dünya Kupası'nda da tek başına efsane performanslar sergilediği çoğu zaman yanlış anlatılan bir durum.
Pele'nin bu kadar efsaneleşmesinin bir nedeni de şuydu.
bin dokuz yüz yetmişlerde Pele, Coca-Cola'dan sonra Avrupa'da en tanınan ikinci isimdi. Santos Kulübü onu tüm dünyada turnelere çıkarıyordu. Gösteri maçlarında yüz binlerce insan sırf Pele'yi izlemek için bilet alıyordu. İşte bu maçlarda, yani resmi olmayan maçlarda yüzlerce gol attı ve bu goller rekoruna eklendi. Pele bir anlamda futbolun ilk global markası oldu. Ama gerçek şu, oynadığı dönemdeki savunma anlayışıyla bugün Sergio Ramos, Maldini, Cannavaro gibi savunmacılar karşısında aynı başarıyı gösterebilir miydi? İşte tartışılması gereken asıl konu bu. Tüm bunları söylememize rağmen Pele hala futbolun babası. Brezilya'nın en golcü oyuncusu, yetmiş yedi gol. Dünya Kupası'nda gol atan en genç oyuncu. doksan iki hat-trick'le bu alanda dünya rekoru. FIFA'nın yüz efsane futbolcusu listesinde. yirminci yüzyılın en önemli insanları listesinde. Time Magazine. Yani Pele hem futbol hem de dünya için büyük bir figür. Ama şu da bir gerçek. Onun tartışmasız en iyi olduğu fikri nesilden nesile sorgulanmadan aktarılan bir miras gibi görünüyor. Belki yirmi yıl sonra Pele'nin adı bile bu tartışmalarda geçmeyecek. Çünkü o gün geldiğinde tartışma Messi mi Ronaldo mu üzerinden yapılacak. Bu videonun amacı Pele'yi kötülemek değil, sadece doğru bilinen yanlışlara ışık tutmaktı. Siz ne düşünüyorsunuz? Pele hala gelmiş geçmiş en iyi mi? Yoksa bu sadece geçmişten gelen bir efsane mi? Yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi ve daha fazla futbol belgeseli için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.